Yani tam halıların ortasında Murat abi gitme.
Evet, şimdi de kapalı kısımdayız. Ee, burası e, kervandaki hayvanların, e, genellikle tabii deve, eşek, katır gibi hayvanlar ve atlardan meydana geliyordu. Bunların kalabilmesi için şu an e, müze idaresi burayı Anadolu halılarının e, sergilendiği, Anadolu Türk halılarının sergilendiği bir e, aynı zamanda sergi salonuna da dönüştürmüş, güzel olmuş. Gerçekten çok hoş halı motifleri var. Türk halı kilim motiflerini burada görmek mümkün. İyi düşünülmüş. Evet. Çok ferahlatıcı bir mekan gerçekten. Çok güzel kalmış. Günümüze kadar çok iyi bir şekilde kalmış. Kayseri'deki Sultan Hanı bu kadar sağlam bir şekilde günümüze gelememiş. Rutubet de çok fazla Kayseri'deki Sultan Hanı'nda. Burada nasıl olduysa e, rutubet önlenmiş ve gayet güzel. Evet. Mutlaka görülmesi gereken bir yer bence. Yani Konya'ya girişte, Aksaray'dan Konya'ya girişte bir selamlama yeri gibi. Alaaddin Keykubat'ın <clears throat> ihtişamını da görebiliyoruz bu yapıda. Türkiye Selçuklu Devleti'nin en kudretli sultanı olarak görülen birinci Alaaddin Keykubat'ın ihtişamını, görkemini bu yapıda gerçekten görmek mümkün. Evet, mutlaka görülmesi gereken bir yer. Evet, herkese Aksaray Sultan Hanı'ndan selamlar.